Leste minhum fi şey. Tertil edelim daha güzel. İnnellezîne ferrakû dînehum ev kânû şi'an leste minhum fi şey. Leste, fi, leste minhum fi şey'in innemâ emruhum ilallah. Thumme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. O dillerini paramparça edenler, fırka fırka edenler, grup grup edenler var ya, işte Yahudiler, Hristiyanlar, işte e, müşrikler, işte günümüzde mesela El-Cebriye, El-Dürziye, El-Abturiye, El-Butriye, El-Yezidiye, El-Kuleniye, El-Haseniye, El-Nusriye ve diğerleri. İşte bunlar var ya, bunlar farraku dinehum, dillerini paramparça edenler diyor. Leste minhum fi şey. Sen onlardan değilsin ya Muhammed. Sen onlardan değilsin. İnnemâ emruhum ilallah. Bunların yani cezası Allah'a kalmıştır. Allah'a kalmıştır. O gün يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün Allah'ın huzuruna gelecekler ve orada hesap verecekler. Dünya mazra'atul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada biçeceksin. Emruhum ilallah. Thumme yunebbi'uhum bima kanu yef'alun. Yaptıklarından ötürü Allah onları orada hatırlatacak. Ey kullarım, siz bana burada ortak koştunuz değil mi? Orada tefsirde geçiyor. Müşrikler, kafirler, inkarcılar inkar edecekler. La ya Rabbi la, biz ortak koşmadık diyecekler. Hayır Allah'ım, biz ortak koşmadık. Orada dünyada nasıl Allah'ın ayetlerini yalanladı, yalanladılarsa orada da böyle bizzat yukezzibûne Rabbil alemin. Allah'ın ayetlerini, Allah'ın o e, sözünü yalanlayacaklar. Tabii ki orada Allah onlarla onları hesaba çektiği zaman sadece orada ses duyacaklar. Ses. Allah'ı göremeyecekler. Ses. Yukezzibûne âyâti Rabbil alemin. Allah'ın ayetlerini yalanlayacaklar ve orada diyecekler ki ya Rabbi hayır ey Allah'ım, biz ortak koşmadık. Diyecek ki orada şahitlerim var. Kiramen katibin, melekler. Orada diyecekler ki biz nefsimizden başka kimse şahitlik istemeyiz. Öyle mi? İşte eller, ayaklar, ağız mühürlenecek, dile gelecek bunlar. Ondan sonra cehennem buyuracaklar. Uyarıyor Allah Tebareke ve Teala. Yunebbi'uhum.
La ilahe illallah. Uyarıyor. Dünya geçici ya. Bunlar da aklı gerçekten kavramış olsalar idi, iman ederlerdi. La ilahe illallah. Men câe bil haseneti felehu aşru emthâliha. Herhangi bir iyilik yaptığın zaman, iyilik yaptın, Allah onun on karşılığı sana veriyor. On. Bakınız. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يَجْزِي فَلَا يُجْزَ اِلَّا مِثْلَهَا. Ve herhangi bir günah işlediği zaman misliyle sadece. Allah'ın rahmetini görüyor musunuz? Kötüye bir, iyiliğe on. Daha ne bekliyorsun? Ne istiyorsun daha? Allah ne kadar rahim, ne kadar gafur, ne kadar halim olduğunu görün. Bir çocuk annesine bağlı olur değil mi? Annesi onu sever değil mi? Ne kadar sever? Çok. İşte Allah o anneden bizi daha çok seviyor. Sallallahu aleyhi ve sellem diyor hadiste. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Orada kimse kimseye zulüm edilemez, edilmeyecek. Çünkü وَمَا ظَلَمَهُمُ اللّٰهِ. Allah onları zulmetmedi. Dünyada yaşamadılar. Orada cezasını çekecekler. Allah Rahim, Gafur. Rahmeti sabakat gadab ediyor. Rahmetin gadabını geçmiştir. İşte buna uyun. Uyarsanız kurtulursunuz. Yüz çevirseniz cehenneme gidersiniz diye uyardı dünya. Evet. Kul inneni hedani Rabbi ila sırat.